I love tangerines for New Year.
Kurbek. Bak sözümü kesiyor. Neyse arkadaşlar, School Break Runaway'in bilmem ne. Yılbaşı moduna hepiniz hoş geldiniz. İlk öncelikle başlayalım.
Let's go!
Gene sözümü kesti. Gene sözümü kesti. Tembel de bir de bilgisayarla oynuyor, okuldan gelmiş. Keltoş arkadaşı da Andrev diye bağırıyor. Keltoş babana koş.
Mom, Mom, can I go play? My friend is here.
Diyor ki anne dışarıya çıkabilir miyim?
Did you finish your homework?
Ödevlerini yaptın mı diyor.
Yes, all done.
O da diyor ki evet yaptım.
Show me your class journal.
Ödevlerini getir dedi anası. Dayak yiyecek kesin.
Wait, what's that? An F?
Yapmamış.
Teacher's note?
Bakın.
Misbehaved in class? Was goofing off. And yet you want to play outside? You should be ashamed! Go study! No going out for you! He's grounded today!
Keltoş arkadaşı dedi ki Andrev gelmiyor, ödevi yapacak.
Watch out! If I see you slacking around, I'll rough you up real good!
Şimdi de diyor ki tamam sus sözümü kesme. Şimdi de dedi ki arkadaşlar e, boş ver gelsin, siz anlamışsınızdır.
No way! Me doing homework? Me and studying just don't go together.
Bu oyunu oynamak için benim kadar e, korkusuz olmanız lazım çünkü korku oyunu. Sıçtık sıçtık sıçtık.
Wait a minute!
Geldim. Geldim dedi. Ya girsene şu.
Ooh, a terrible shift.
Bu da herhalde babam diye bağıran. Koş koş. Şuraya gir.
If I move while crouching, my parents won't hear me.
Uy babam orada, babam orada, babam orada. Kapıyı kapat, şuraya git, şuraya git, şuraya git, şuraya git. Selamünaleyküm babacığım. Ne izliyorsun? Babacığım yanına oturayım mı ya da oturmayayım mı? Sanırım kurtuldum arkadaşlar. Evet.
Come on, get it together. Time is ticking.
Bug girdi oyun. Arkadaşlar yorumlarda biri yazmış. E, bunun içinde bir tane anahtar varmış. Çıktı mı anahtar? Burada. Çok iyi. Bir tane e, yorumcu da bir tane takipçim yazmış. Burası banyo arkadaşlar. Banyo. Bir yerde bir tane bir şeyde bir, yer, bir şey varmış arkadaşlar. Şu, şu, ha. Çiviler burada arkadaşlar. Ama bizim onun için tornavida, tornavida bulmamız lazım. Tornavida e, cümleyi kuramadım. Hepinizden özür diliyorum. Bakayım anacığımın yerinde ne var. Bakın, bakayım.
Come on, come on, go, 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 go!
Bakayım anne beni nasıl yakalıyor. Ana. Ana yakalamıyor. Yemin ederim yakalamıyor. Oyun bug'a girdi, yakalamıyor.
Bir dakika babamla deneyeceğim arkadaşlar. Aynı taktiği. Babacım, önünü kesiyorum, gel beni döv. Dö dövmüyor. Bu kemerle bana dalıyordu. Öbür terlikle dalıyordu zaten anne olduğu için. Şimdi dışarıya nasıl çıkacağız? Anneciğim sen bana kar hazır karışmıyorsun. Ben şöyle dışarıya çıkıyorum. Arkadaşlar birinci kaçış neresi biliyor musun? Burası. Buradan kaçıp buradan tırmanıp arkadaşlar. Ee, bir yerde bir tane çıkıntı.
Where are you going?
Aa! Bir yerde bir tane çıkıntı vardı. Şunu alalım. Nerede o çıkıntı mıkıntı kıntı? Hah. Şurada bir tane çıkıntı var arkadaşlar. Oradan çıkıyorsunuz. Şuraya atlıyorsunuz ve kaçıyorsunuz. Babanız da o sırada sizi kovalıyor. Selamünaleyküm abi.
Darn it, the front door is locked. And Mom probably has the key.
Tamam çok konuştuk artık. Köpek küçük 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 küçük. Oyundaki tüm insanlar da vahşi. Tamam sus.
Why are you messing around with the park?
Şunu nereye takacağız? Heh, buraya takılıyormuş. Bunun içinde ne var acaba? Oh my god. Ya tamam sus. Ya bir köpek iki saat aralıksız mı konuşur ya? Sana. Yok beni aa, almış. Bu hortumu alacağız arkadaşlar. Buraya koyarız. Plan bu. Bu da evin sigortası zaten. Lapa lapa kar yağıyor da gideyim e, arkadaşlarımın kel kafasına kartopu atayım. Doluyor arkadaşlar. Ben de o sırada bir şey alayım.
Maybe I should try to get out through the kitchen window.
Selamünaleyküm anacığım. Aa fener.
I just need to create a reason for Mom to open it herself.
Fener işimize yarayabilir. Anlamadığım şey bu arkadaşlar. Bu anahtar nereye açıyor onu anlamadım. Birazdan anlarız evi tanıdıktan sonra. Bizim mutfakta da ne çekmece varmış. Bu çekmecenin aynısını valla bizim mutfağa yaptırmamız gerek. Anacığım özür dilerim bir şey yok. Anacığım özür dilerim bir şey yok.
Here we go again.
Anneye porselen tabağını kırdım. Porselen denmez de.
Hmm, what if I turn the exhaust hood off?
Bizim galiba köpeğe et vermemiz lazım. Onu istiyor. Et istiyor bizden. Niye gidiyor kendi sahibine sürmüyor?
Terrible!
Kapa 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 yat ya. Kapat şunu be. Ya boşu boşuna açtık ya, açılmıyor.
En baştan çalıştı, tamam. Şimdi gideceğim, babamın odasını kontrol edeceğim arkadaşlar.
Ow! How could you miss that?
Arkadaşlar, babamın odasını kontrol etme zamanı.